Çocuklar, okulumuzda müfettiş var. Şimdi Mahmut Hoca'nın tarih dersine girecek. Kendisini çok iyi tanırım. Hep aynı soruları sorar. Sırası bile katiyen değişmez. Soruları çok basittir. Bileceksiniz. Mesela evladım sen.
Ben mi?
Evet sen. Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor bu?
Şaban yalan söylemez müdür bey, ben yakmadım diyorsa yakmamıştır.
Evet. <laughs>
Sulu herifler! Ezberleyin bakayım şunları. İlk halife kimdir? Hazreti Ebu Bekir. Söyleyin bakayım. Ha, İstanbul hangi tarihte fethedildi? 1453. 1453. Vatan bizim neyimiz? Anamız. Anamız. Yükselme devrinin son padişahı kimdir? Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman. Ha, Roma'yı kim yaktı? İmparator Neron. İmparator Neron. Ha, tekrarlayın. Hazreti Ebu Bekir 1453. Anamız Kanuni Sultan Süleyman, İmparator Neron. Tekrarlayın. Hazreti Ebu Bekir 1453, anamız Kanuni Sultan Süleyman, İmparator Neron. Güzel. Oh, hoş geldiniz. Çocuklar, Sayın Müfettiş Hüseyin Şevki Topuz.
Günaydın çocuklar. Günaydın. Oturun, oturun.
Müsaadenizle efendim.
Güle güle. Konumuz nedir Mahmut Bey?
Yükselme devri.
Güzel. Önce ben müsaadenizle çocuklara bir iki soru sorayım.
Buyurun sorun.
Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
1453.
Sen kaç yaşındasın?
1453.
Roma'yı kim yaktı?
Anam!
Evladım, senin anan kim?
Kanuni Sultan Süleyman!
İlk halife kimdir?
İmparator Neron!
Evet.
Çocuğum, karıştırıyorsun. Roma'yı yakan Hazreti Şaban'dır. İlk halife İmparator Neron, yani Padişah Neron Roma'da Hazreti Şaban'la beraber ananı günde 1453 kere kanunen... Affedersiniz Mahmut Bey, ben biraz karıştırdım galiba.
Evet efendim, buyurun.
Beyler, buna gülle denir. Önce çenenizin altına kıstırıp boyun boşluğuna iyice yerleştireceksiniz. Sol kol ileride, ağırlık arka bacakta. Bütün vücudunuzla iteceksiniz. İşte böyle. Siz oraya gidin. Şunu unutmayın. Gülle atılmaz. Bütün vücutla itilir. Hadi başlayın. Kol ileride. Ha, bacağını kır. Yerleştir. Tamam. Tamam, at. Sen gel. Hı. Ha. Tamam. At.
Sen gel.
Eşyol eşekler.
At.
Ha, <laughs> evet. <laughs> Kalkmıyor.
Kaldır.
Kalkmıyor.
Kaldır.
Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Susun! Kaldır. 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 Daha kaldır. At!